Tamam. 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 Tamam geliyim. Tamam geliyim. Tamam geliyim. Tamam geliyim. Tamam geliyim. olarak buraya Tamam Tamam tepkinizi gösterdiniz Anladık sizi Tamam Tamam mesajınızı aldık. Anlatabiliyor muyum? Bundan sonraki bir saniye bak. Bir saniye. Bundan sonraki yapacağınız her türlü hareket sizinle ilgili konulara dönecek. Bakın bir buradaki mağdur şahıs Türk değil. Tamam. Şu anda şüpheli şahıs göz altında. Mağdur mağdur şahıs tamam mı? Ee, herhangi bir şekilde çocuk da herhangi bir iz, emare veya herhangi sağlığı ile ilgili bir problem gözükmüyor. Biz ben bunun sözünü veriyorum. Bir şeyi söylüyorum. Ben bugün nasıl buraya geldiysen bir hafta on gün sonra tekrar geleceğim. Ve bu olayla ilgili tamam neler yaptığımızı teker teker söyleyeceğim. Ama benim sizden özellikle tek bir ricam var. Lütfen ama lütfen ya. Çocuklarınızı ve ailelerinizi alın. Evden bize geçin. Biz gereğini yapacağız. Bakın bunun sözünü tamam ilenmek müdürü olarak veriyorum.